Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir sevgili kovalar. Bugün kova burcu ve yükseleni kova olanlar için bir Türk kahvesi falı bakacağım. Eğer kova tanıdığınız varsa ona niyetlenerek dinliyorsanız siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar hızlıca fincanımıza odaklanalım. Dileklerimizi, niyetlerimizi yüksek sesle böyle söyleyelim. Evrende sesimiz yankılansın, dileğimiz, niyetimiz olumlu bir şekilde geri gelsin arkadaşlar bize. Bekliyorum sizleri. Umarım kısa sürmüştür. <laughs> Açıyorum arkadaşlar. Oh. Şöyle önce size gösterelim. Sevgili kovalar, böyle bir resmen düşünceler, fikirler hepsi havada uçuşuyor. Daha karar vermemişsiniz ne yapmanız gerektiğini. Hani kendinizle resmen bir kavga halindesiniz. Hani T harfi var, C harfi var, B harfi var, harf harf çıkmış. Belki bu kişilerde kararsızsınız. Belki işinizle alakalı olan kişiler. Ama sürekli böyle bir düşünce, bir kavga. Hani bir saniye bile o kafanız durmuyor. Sürekli bir şeydesiniz. Fikir üretiyorsunuz, düşünüyorsunuz. Sevgili kovalar, küçük küçük kalpleriniz oluşmaya başlamış. Sanki hani ben artık kararımı verdim, yeni bir şeyler istiyorum der gibisiniz. Ama var olduğunuz durumdan da, olaydan ya da kişiden kurtulamamışsınız daha. Düşünce olarak böyle bir şey karar vermişsiniz. Ama bulunduğunuz durumun içindesiniz hala. Böyle fincanınızın ortasında yukarı doğru çıkan böyle bir merdiven ama böyle basamaklı bir merdiven değil, dik bir merdiven. Bu maddi anlamda yükselişe geçeceğinizi, böyle kariyerinizde, işinizde hani böyle daha öne çıkacağınızı gösterir. Hani sanki böyle bilmiyorum bir başarı, bir işin içindesiniz ama daha göz önüne geçiyorsunuz. Terfi gibi bir şey değil.
Arkadaşlar bu denizlerin ortasındaki fenerler olur ya, gemilere yol göstermesi için. Resmen burada bir fener var. Fenerin dibindesiniz. Böyle aile içinde ya da iş hayatınızda böyle bir yol gösterilecek size. Bir netlik kazanacak bir konu. Yani maddi anlamda belki uzun süredir beklediğiniz bir fırsat var. Bu fırsat böyle resmen sizin gözünüzün önünde ama görmüyorsunuz. Resmen böyle bir ışıkla bak burada denilecek size. Bir yol gösteren olacak sizin hayatınızda. Bir arkadaşlar bir uçurtma var. Böyle sanki bu uçurtma özgürlüğü simgeler, yeni başlangıçları temsil eder. Maddi anlamda sıkışık bir dönemdeyseniz eğer sevgili kovalar, böyle artık rahatlama zamanı geliyor. Böyle aile içinde ise hani sanki bir bireyin kendi hayatıyla ilgili büyük bir değişim yapacağını gösterir bu. Belki taşınma, evlilik, iş değişikliği ama önemli bir gelişme var. Hani sizi de etkileyecek bu. Sevgili kovalar, hani o kadar iş fırsatınız var ki yapabileceğiniz, maddi anlamda önünüzü açabilecek çok fazla fırsatınız var. Ve hep bir çabanın peşinde koşuyorsunuz. Çünkü hep bir gayret, hep bir şey içerisindesiniz, bir hareket içerisindesiniz. Arkadaşlar bir anahtar var ama bu anahtar kapalı değil, açık. Bu anahtar genelde hani bir fırsatı, bir işi temsil eder ama bunun açık olması doğru zamanda doğru hamleyle bu fırsatı değerlendirmeniz gerektiğini gösteriyor. Arkadaşlar küçük küçük fidanlarınız var. Hani böyle ekilmeye hazır fidanlar gibi mi desem. Hani yeni yeni filizlenen şeyler bu. Böyle sanki bu aile içinde de çözülmesi gereken konular var. Yakında netleşecek. Sanki bir içime oh su serpildi artık diyeceksiniz. Hani bir yükü üstlenmişsiniz. O yükün altında kalmak istemiyorsunuz. Küçük de olsa böyle bir destek, bir el istiyorsunuz kendinize. Onlar, hani o küçük fidanlar yeni bir umutlarınız olacak buna dair. Bir de belirgin bir göz sembolünüz var sevgili kovalar. Böyle dikkat etmeniz gereken bir süreci işaret ediyor bu. Böyle maddi anlamda önemli böyle bir anlaşma yapacaksınız. Bir karar vereceksiniz. Detayları gözden kaçırmamaya özen gösterin. Mümkün mertebe.
Sanki bir masaya oturuyorsunuz anlaşma için. Hani bir şey var, hani bir kalem var, bir karar var. Detaylara dikkat edin. Ya da güvendiğiniz biri varsa birlikte danışarak yapın, sizden ricam ve tavsiyem sevgili kovalar. Sevgili kovalar, sanki böyle aileniz desem hani kardeşleriniz gibi söyleyebilirim bunu. Hani aile hane içinde değil çünkü bu. Hani böyle bir yanlış anlaşılma gibi bir durum söz konusu. Küçük böyle bir şey olmuş çünkü mesafe açılmış, bir bağ, bir kan bağınız var ama bir mesafeniz var. Bir mesafe açılmış aranızda. Sevgili kovalar, beklediğiniz bir maddi bir para yok. Hani yaparsam ben yaparım şey var burada, böyle hep net, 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 keskin keskin çünkü hep. İki isteğiniz var. Çok istediğiniz iki şey var. Bunlar şu an aklınızda, daha bunun için zamanında böyle bir hani bir adım atmak istemişsiniz, hep ertelemişsiniz, adım atmak istemişsiniz, arka plana atmışsınız. Bunlar tekrar gün yüzüne çıkıyor sevgili kovalar. Tekrar gündeme gelecek, tekrar konuşmaya başlayacaksınız aynı şeyleri. Tabağınıza geçelim. Şuradan şöyle, oh. Diretiyorum ama o son gitmiyor. Bakın. Beklediğiniz resmen bir haber var. Bir haber var. Hani bir mahkeme kapısı gibi bir şey mi desem bu? Bir devletle ilgili bir yerden, hastanede olabilir, bir haber var. Bir haber gelecek size ama net bir şekilde değil. Yine ertelenecek, yine ertelenecek. Hayatınızda aşkla ilgili böyle bir durgun bir dönemdesiniz sevgili kovalar. Daha çok şu an ailevi olarak şeyiniz çıktı falınızda daha fazla. Yani aile içinde biri var. Tam anlamıyla güvenmiyorsunuz. Acaba yarı yolda bırakır mı? Acaba vazgeçer mi? Dediğiniz biri var.
Bir de sürekli düşündüğünüz bir kişi var. Ben siz ne yapıyor acaba dediğiniz biri var. Sürekli bu bir görünüyor, bir kayboluyor, bir görünüyor, bir kayboluyor. O hanenizin içine tekrar giremiyor ama bilginiz olsun sevgili kovalar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu küçük de olsa bir yorum yaparsınız. Çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.